Merhaba. Çankırı Amatör Ligi'nde üçüncü hafta maçlarının ardından dün oynanan iki karşılaşmayla dördüncü hafta maçları başlamış oldu. Bu maçlarda ilk maçta e, Çerkeş deplasmanda Kızılırmak Belediyespor'u farklı bir skorla altı bir e, sahadan galip ayrıldı. Haftanın maçında e, bin yetmiş dört Çankırıspor kendi sahasında Ilgazspor'la karşılaştı. Karşılaşmayı bin yetmiş dört Çankırıspor iki bir kazandı. Karşılaşma öncesinde mutlak favori bin yetmiş dört Çankırıspor olarak gözükse de maç öyle olmadı. Sosyal medya üzerinden izlediğim kadarıyla karşılaşmada Ilgazspor daha önceki maçlarına istinaden daha bir, iyi bir oyun sergilediğini, sahada daha bir kompakt şekilde kaldığını görebiliyoruz. Ee, gergin bir maçtı, sert bir maçtı, bolca tartışmanın olduğu bir maçtı. Ee, bin yetmiş dört Çankırıspor otuz üçüncü dakikada e, Samet Can adlı oyuncunun e, kırmızı kartla sahadan atılması, daha, daha sonra e, yönetici Ceyhun Elmakuşu'nun hakem tarafından ihraç edilmesiyle ortalık birazcık gerildi. E, hatta oyundan çıkan oyuncunun e, ağlayarak sahadan çıktığını sosyal medyadaki paylaşımlarda da görebiliyoruz. İlk yarı sıfır sıfır sonuçlandıktan sonra e, tabi bu arada ilk, ilk yarıda bin yetmiş dört Çankırıspor daha baskılıydı. Pozisyona girmekte birazcık zorlansa da e, top genelde bin yetmiş dördün ayağındaydı. Tabi Ilgazspor'da kontra ataklarla e, gol buldu ve ilk yarıdaki net pozisyonlara Ilgazspor girdi. Maçın ikinci yarısında Ilgazspor çok erken dakikada bir gol buldu. elli beşinci dakikada ve bir sıfır öne geçti. bin yetmiş dört Çankırıspor'da e, sezon başı itibariyle kadroya katılan iki tane kritik oyuncu vardı. Tecrübeleri anlamında Oktay ve Erhan. Sezon başından bu yana ne yazık ki beklentileri karşılayamadı bu iki oyuncu. E, bu iki oyuncu radikal bir kararla teknik direktör İzzet Gümüş bu iki oyuncu oyundan aldı. E, yerlerine Mevlüt'le e, hani geçtiğimiz haftalarda sürekli on bir oynayan Mevlüt'le Ali oyuna girdi ve oyunun çehresi birden değişti. Çok sayıda gol pozisyona girdi bin yetmiş dört Çankırıspor ve bu, bu pozisyonlar cömertçe harcadı. Mevlüt'le Ali ile çok sayıda pozisyona girdi. Dakikalar seksen üçü gösterdiğinde bin yetmiş dört Çankırıspor penaltı kazandı. Penaltının sonucunda e, Emin topu ağlara gönderdi ve bir bir oldu. Hakemin tam uzatma dakikalarını gösterdiği dakikalarda İbrahim sahaya çıktı. İbrahim'in golüyle bin yetmiş dört Çankırıspor sahadan iki bir galip ayrıldı.
E, maçı da dediğimiz gibi bir gerginlikler oldu. Hakemin yönetimiyle alakalı özellikle bin yetmiş dört Çankırıspor'un kenar yönetiminin, oyuncularının ve taraftarlarının çok sert tepkileri oldu. Ee, izlediğim kadarıyla ve duyduğum kadarıyla hakemin bazı pozisyonlarda uzak kalması nedeniyle e, doğru kararlar veremediğini duyduk. Hakemin e, tavırlarından rahatsız olan bin yetmiş dört Çankırıspor yöneticileri ve saha kenarındaki bulunan teknik ekibi çok rahatsızdı. Olduklarını öğrendim kendilerinden. Ee, yani bin yetmiş dört Çankırıspor sezon başından bu yana hakem yönetimlerinden dertli. Ee, benim de seyrettiğim kadarıyla bazı maçlarda e, evet kötü hakemlerin kötü e, olduklarını ben de bazen hissediyorum ama genel anlamda çok da kötü değiller. bin yetmiş dört Çankırıspor'un üzerindeki bulunan baskı, işte şampiyon olmak baskısı ve e, beklentilerinin altında kalan futbolundan dolayı yöneticilerin ve e, oyuncuların biraz gergin olduğunu görüyorum. E, bu sebeple ben daha sakin olmalarını tavsiye ediyorum onların. E, çünkü son iki maçta da yöneticilerinin hakemler tarafından ihraç edildiğini görüyoruz. Daha sakin kalmaları gerekiyor. E, dördüncü haftada oynanacak diğer karşılaşmalar bugün e, oynanacak. Vefa Spor deplasmanda Orta Belediyespor'a e, konuk olacak. Bence bugünün maçı tabii bu. Ayrıca e, Yurdum Spor kendi sahasında ligin en zayıf halkası olan Kurşunlu Belediyespor'u ağırlayacak. Bu maçlarda sonra dördüncü hafta tamamlanmış olacak. E, bu iki karşılaşmanın analizini e, yarın yapacağım. Beşinci hafta maçları da önümüzdeki hafta yine cumartesi ve pazar günleri ikişer maçla devam edecek. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi günler.